Gaziantep'te hafif ticari aracından indiği esnada kimliği belirsiz bir kişi tarafından silahlı saldırıya uğrayan Tahir Taş hayatını kaybetti. Silahlı saldırı gece saatlerinde Atakent Mahallesi'nde yaşandı. Aracından inen Tahir Taş'a kimliği öğrenilemeyen bir kişi av tüfeğiyle ateş açtı. Açılan ateş sonucu vücuduna saçmalar isabet eden Tahir Taş ağır yaralanırken olay yerine sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Taş ambulansla Şehit Kamil Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralı olan Taş doktorların müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Taş'ın cenazesi Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi işlemlerinin ardından ailesine teslim edildi. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro ekipleri saldırı sonrası kaçan şüpheliyi gözaltına aldı.